Arka Sokakların Rıza babasından kötü haber geldi. Hastaneye kaldırıldı. Kanal D ekranında yıllardan beri yayınlanan Arka Sokaklar'da Rıza Baba karakteriyle akıllara kazanan Zafer Ergin sevenlerini üzdü. Usta oyuncu Zafer Ergin hastaneye kaldırıldı. Sağlık durumu hakkında da açıklama geldi. Kurtlar Vadisi, Deli Yürek gibi efsaneleşen dizilerde rol alan, yıllardan beri Kanal D ekranında izleyiciyle buluşan Arka Sokaklar'da Rıza Baba karakteriyle oyunculuk performansı sergileyen Zafer Ergin hastanede kaldırıldı. Hastanede tedavi gören ünlü oyuncu Zafer Ergin son sağlık durumu hakkında da bilgi verdi. Nişantaşı'nda görüntülenen usta oyuncu Zafer Ergin sağlık durumu endişelendirdi. Hastane çıkışında gazetecilere takılan 82 yaşındaki ünlü oyuncu sağlık durumuna ilişkin açıklama yaptı. Gazetecilere yanıt vermeyi ihmal etmeyen ancak konuşmayı kısa kesmeyi tercih eden Zafer Ergin sağlık durumunun gayet iyi olduğunu açıkladı. Hastaneye ise rutin kontroller nedeniyle gittiğini ifade etti. Bu haber Zafer Ergin hayranlarını rahatlattı. Ancak ünlü oyuncunun tedbir amaçlı sürekli hastaneye gidip rutin kontrollere girdiği de söylendi. Arka Sokakların Rıza babasından kötü haber geldi. Hastaneye kaldırıldı. Kanal D ekranında yıllardan beri yayınlanan Arka Sokaklar'da Rıza Baba karakteriyle akıllara kazanan Zafer Ergin sevenlerini üzdü. Usta oyuncu Zafer Ergin hastaneye kaldırıldı. Sağlık durumu hakkında da açıklama geldi. Kurtlar Vadisi, Deli Yürek gibi efsaneleşen dizilerde rol alan, yıllardan beri Kanal D ekranında izleyiciyle buluşan Arka Sokaklar'da Rıza Baba karakteriyle oyunculuk performansı sergileyen Zafer Ergin hastanede kaldırıldı. Hastanede tedavi gören ünlü oyuncu Zafer Ergin son sağlık durumu hakkında da bilgi verdi. Nişantaşı'nda görüntülenen usta oyuncu Zafer Ergin sağlık durumu endişelendirdi. Hastane çıkışında gazetecilere takılan 82 yaşındaki ünlü oyuncu sağlık durumuna ilişkin açıklama yaptı. Gazetecilere yanıt vermeyi ihmal etmeyen ancak konuşmayı kısa kesmeyi tercih eden Zafer Ergin sağlık durumunun gayet iyi olduğunu açıkladı. Hastaneye ise rutin kontroller nedeniyle gittiğini ifade etti. Bu haber Zafer Ergin hayranlarını rahatlattı. Ancak ünlü oyuncunun tedbir amaçlı sürekli hastaneye gidip rutin kontrollere girdiği de söylendi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.